Aynen öyle. Pentalon. Sen herhalde şeysin. Zerda fanısın. Taş duvarlar. Değerli dostlar, bu adam hakikaten iplik sektöründe vardı. Tekstilde yani gerçekten. İplikçi boş şeyden gelmiyor. Bu adam Bursa, ardından da bütün Türkiye'de hakikaten tekel, tefeci, mafya, net yani. Deli dehşet bir serveti var. Bakın deli dehşet bir serveti var. Ve özellikle 93'ten sonra bayağı sıkıntıya girmeye başlıyor. Tehditler almaya başlıyor. Niye? Mesela kendisinin ortağı var, Korkmaz Yiğit. Korkmaz Yiğit'i hatırladınız mı? Burada Çakırları konuşurken, Çakır ortaklarını konuşurken. Korkmaz Yiğit ortağı. Nasıl ortağı? Bildiğiniz üzere yine bu Karahanlı ile meşhur banka almak niyetindeymişsin sahnesinde de konuşmuştuk. Hayam Garipoğlu Sümer Banka aldığında %50 ortağı. Ama satın alma, banka satın alma işi gizli, Türkiye'de yasak olduğu için gizli ortağı. Bu arkadaşın en büyük hatası Garipoğlu, evet Garipoğlu. Oo, siz bayağı snowflakes'iniz ya. Bunu da bilmiyorsanız yani Garipoğlu ailesini, o meseleleri. Bu arkadaşın en büyük hatalarından biri 93'te iplik fiyatlarında bazı aksamalar tespit ediyor, sıkıntılar tespit ediyor. Ve sonuçta bir bakıyorlar, diyorlar ki ne olmuş? Erol Evcil. Kim Erol Evcil? Alaaddin Çakıcı'nın bir dönem ortağı, Nuri İşler'le birbirine girmesinin sebebi. Bir bakıyor ki bu piyasaya girmiş. İlk başta tabii böyle bir hasımvari başlarken anlaşmaya başlıyorlar bir noktadan sonra. Hakikaten araları iyi olmaya başlıyor. Ve Malki de Evcil'e çek senet, işte birlikte ticarete giriyorlar ve çekler yazmaya başlıyor, işte senetler yazmaya başlıyor para karşılığında. İlk başta ödemeler de gerçekleşiyor fakat bir zaman sonra ödemelerde sıkıntı olmaya başlıyor. Erol Evgin mi? Erol Evgin değil, Evcil. Cil Cil, Evcil. Hakan Öncü. Bir zaman sonra sıkıntılar olmaya başlıyor. Lakin kolay bir şekilde kaldırılacak birisi değil Malki. Bunun ortağı Erol Erkohen diye bir isim var. Bunun aklınızda iyi tutun. Erkohen'in kasalarında, bankada kasalarında tutuluyor bu şeyler. Çekler, senetler vesaire. Abi adam bir ton iftira attı. Ne gibi? Ne gibi anlamadım. Abi çek senetler o kadar değildi. Taşak mı geçiyorsun? Ciddi mi yazıyorsun?
Neyse devam edelim. Oğlum hasta mısın sen? <laughs> Gel yazacaksan yaz. Niye şey sevgilisi gibi böyle? Tamam neyse devam edelim diyorsun. Neyse. Asıl mesele zaten bu çek senet meseleleri aldık verdikleri değil. Yani bunların hasımlıklarının ortaya çıktığı mevzu bu. Bu Malki Efendi bir noktadan sonra preziden devam. Ne diyorsun oğlum ya? Numune arkadaş. 94 yıldan sonra çok ciddi tehditler almaya başlıyor. O zamanlar Korkmaz Yiğit üzerinden vasıtasıyla Kozakçıoğlu'nda tanıyorsunuz herhalde şeyden 92-93'ten o şey belgeselinden, Cizre belgeselinden, OHAL şey döneminden, OHAL vali döneminden, o zamanlar İstanbul valisi kendisine gerçekten bir termin ayarlıyor ve o termine gidiliyor ve orada şeyi anlatıyor, yani böyle tehdit mehdit durumu şey var. Abi ya kusura bakma da yani. Neyse. Hakikaten gidiyor derdini orada anlatıyor böyle böyle diye. Bunun çıkışında şeyi arayıp kendisine aracı olan arkadaşı arayıp kendisine aracı olunmaması gerektiğini, Malki'ye destek vermemesi gerektiğini uyarısını alıyor. Yani devlet kademesinde görüşme gerçekleşir gerçekleşmez telefonda bunun uyarısını bile alabiliyorlar. O derece birilerinin listesine girmiş kendisi. Bir noktadan sonra Malki'nin ve ortağının bankaları olan işte ödemeleri, taahhütleri falan fistan da sekteye uğruyor. Dolayısıyla kendisi de evcil ödemeleri aksattığı için malları şey yapmaya başlıyor. Pardon şeyleri şey kısmaya başlıyor. Ve aradaki hasımlık yani söylenene göre buradan başlıyor. Ödeme talep ediyor. Hatta gidiyor bizzat evcilden ödemelerini talep ediyor. Vadeli çekler veriliyor fakat vadeli çekler de boş çıkıyor. Bunun üzerine tamamıyla araları şey yapıyor. Araları nasıl desek <laughs> bozuluyor, limoni mi oluyor artık, birbirlerine giriyorlar bir noktada. Malki'nin bir şeyi yok, yaptığı bir şey yok. Mafyatik bir adam değil. Hani mafyatik işlerde ama yani kendisi silahlı mafyatik falan fistan değil.
Burada ilginç olan şu, ardından suikaste uğruyor. Suikast tıpkı şeydeki gibi, dizide işlendiği gibi çapraz ateşe alınıyor. Aracı öldürülüyor. Hatta kendisi o esnada telefonda, bahsettiğimiz İstanbul'daki ortağı Erol Özkohen'le telefonda ve o şahıs telefonda bu suikasti dinliyor. Hani vuruluşunu, öldürülüşünü dinliyor. Kendisi hemen İsrail'e topukluyor Özkohen.